Merhabalar, Bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy ve bugün biliyorsunuz One Piece'in hani animesini, mangası, live action Netflix'e çıktı. Birçok hani unsurlar çıkıyor. Bir de Netflix live action çıktıktan sonra belli bilmediğimiz konular gene yani su yüzeyine çıktı. Çünkü o kadar takip etmemize rağmen özellikle manga animeyi takip edenler için birçok soru işareti, geçmişten soru işaretimiz çözülmedi. Yani birçok sorumuz cevapsız kaldı ve bu konuda, konuda hani buraya kadar One Piece gelmiş gelmesine rağmen bilmediğimiz beş tane konu konuşacağız. Birincisi aklıma gelen mesela bu Thriller Bark sezonuydu. Thriller Bark'ta biliyorsunuz bizim Mugiwara e, takımı bir sonraki adaya gittikten sonra o sırada Florian üçgeninde böyle yüzlerce gemi falan kayboluyordu. İşte Florian üçgeni aslında bizim hayattaki Bermuda üçgenine benzer. Ve orada Thriller Bark'tan ayrıldıktan sonra büyük, yani canavar diyeceğim ama çok fantastike dönüyor. Yani büyük böyle rölyefler, silüetler, gölgeler var. Ve zaten One Piece dünyasında birçok aslında deniz canavarı olayını biliyoruz. Gördük de. Kocaman melek diyeceğim değil, canavar diyeceğim değil. Çok fantastike gitti ve bunu halen cevabını bilmiyoruz. İkincisinde Kara Sakal. Çünkü Kara Sakal aslında bu teori hep vardı. Ka- Kara Sakal'ın bayrağına baktığımızda üç tane kuru kafa var ve biliyoruz ki hani bayrakların üzerindeki amblem aslında onların kaptanların amblemidir. Ve biliyoruz ki aynı zamanda One Piece dünyasında hani birden fazla şeytan meyvesi yiyen insanların öldüğünü kesin biliyoruz. Kaba Sakal iki tane şeytan meyvesini yiyen karakter olarak bize gözüktü. Özellikle beyaz sakal sakalın gücünü aldıktan sonra hani orada aslında çok soru işaretleri e, çıktı, teoriler çıktı. Teorilerden bir tanesi aslında şunu diyor. Kara sakal aslında gölge meyvesiyle iki kardeşlerini daha barındırıyor ve o iki kardeşleri barındırdığı için aslında o meyveleri de onlar absorbe ediyor. Yani bize şu düşünüyoruz. Üç tane silah var. Üç tane kuru kafa var. Ya demek ki oluyor ki üç kardeşler ve ve bu manganın sonunda, yani sonuna kadar bir tane daha meyve yiyecek anlamına geliyor Kara Sakal. Ha bir de bazı anime, yani şu anime sahnesi de güçlendiriyor e, tek olmadığı Kara Sakal'ın. İlk Luffy ve Zoro karşılaştığında Nami'ye şey diyorlar, yani kesin olarak bu tek olmadığını düşünüyorlar ve aslında bizim gördüğümüzde tekti. Onun için teoriyi biraz güçlendiriyor. Üçüncü husus aslında meyveler nereden geliyor? Çünkü evet mesela meyve yani test sonucu çıkan bir şey mi? Uhrevi tarafından ulu bir yaratılış mı? Çünkü Aynı gücü taşıyan iki meyve aynı anda olmaz. Bir meyve bir meyve taşıyıcısı öldüğünde başka meyvede reenkarne oluyor şeytan meyvesi. Ve bunu aslında kimse de sorgulamıyor yani niye o şeytan meyveleri var? Ya da bir olay oldu da mı sonra oldu ya da belki de hiç bil-, bilmeyeceğiz yani. Belki de onun açıklamasını yapmayacağız. Belki One Piece dünyasında normaldir. Ama tabii ben zannetmiyorum. Bir şeyin illaki bir açıklaması vardır. Evet, dördüncü konu da hasır şapka. Çünkü evet, hasır şapka hepimiz biliyoruz. Gold Roger'ın aslında şeyiydi, bir manevi mirasıydı ve o manevi mirasın altında aslında D, yani Gold D Roger, yani D ünvanını aktarma sonucu e, bize kadar geliyor. D, D'nin tam ne anlama geldiğini bilmiyoruz ama biliyoruz ki hani özgürlük, biraz da hani zincirleri kırma olayı da anlamına geliyor. Çünkü biliyoruz ki hani Mika, yani Mika tanrısı uyandığında işte bu Gomu Gomu no Mi meyvesinin altında aslında uyanışı demek birden Old Boy'u, yani eskiden bütün bu köle milletleri kurtaran varlık diye anılıyor ve bu da One Piece'te gösterdi. Joy Boy Gomu Gomu no Mi'nin altında vuku buldu. Aynı zamanda bu sahnelerden sonra da Im karakterine de denk geldik. Im de bu sosyetede ve bu hükümet kademesinde en tepedeki isim direktmen. Ve Im neye benzediğini, ne, ne görünümde olduğunu çok iyi bilmiyoruz. Gördük biraz hani e, nerede olduğunu. Ama aslında en büyük soru işaretlerden bir tanesi Marijoa'da bir buz odasında kocaman bir hasır şapkanın hapsedildiğini görüyoruz. Bu da evet baya bir soru işaretler barındırıyor. Ve beşinci soru aslında Netflix adaptasyonu çıktıktan sonra gene vuku buldu. Crocodile, Crocodile eski bir Shichibukai'ydı ve şu an aynı zamanda Mihawk ve Buggy'nin grubunda. Ve biliyorsunuz aslında Crocodile Impel Down, yani Luffy ile karşılaştıktan sonra ve yenildikten sonra Impel Down'a gitmiştir. Ve orada Ivankov'u kurtardıktan sonra Luffy Crocodile'la denk geliyorlar ve Crocodile'ın aslında onlarla, onları zorla yardım etmesi için Ivankov ona senin sırrını açıklarım diye tehdit etti ve orada zaten Crocodile Ivankov'u dinledi. Aslında birçok olay var çünkü Ivankov biliyorsunuz hormonları kontrol edebiliyor. Yani dolayısıyla cinsiyet de değiştirebilir bir karakterin, kendisi de değiştiriyor. Ve çoğu insan diyor ki aslında Crocodile bir kadındı. Evet, Ivankov'un sırrını açıklarım diye tehdit etmesi sonucu bunu düşünmek kolay. Lakin çoğu insan da diyor ki Luffy'nin annesi olabilir. Ya yalan yok, bir doğruluk payı olabilir. Ama bunların hepsi aslında şöyle ortaya çıkıyor. Live action bölümünde Gold D. Roger infaz edilmeden önce sürekli bir gördüğümüz bir kadın karakteri var. O da Crocodile'a çok benziyor. O da onu da görünce tekrar tabii o şeyler vuku Vuku buldu. Yani tekrar ortaya çıktı o sorgulamalar. E bir de biliyoruz biz Oda'nın ne kadar foreshadowing konusunda güçlü olduğunu. E olur mu olur, belki şimdiden koymuştur böyle, hani kendisi çok da eğlenir bunu koyarken. Ama Luffy'nin annesi midir bilmiyorum. Bence bir olabilitesi var çünkü Crocodile D Dragon'un oğlu olduktan sonra, yani bunu öğrendikten sonra Marineford Savaşı'nda özellikle Luffy'ye çok yardım ediyor. Hani vuruşlarda. Onun için bence bir doğruluk payı var. Siz ne düşünüyordunuz? Evet ve benim soru işaretlerim bu kadar. Dediğim gibi siz de türetebilirsiniz. Teorilerde konuşabiliriz. Mesajlarda, yorumlarda. Bir sonraki videoda o zaman görüşürüz. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ciao.